Evet arkadaşlar, bugün komik videolara bakıyorum, part üçü çekiyorum. Hadi bakalım part üçte nasıl bir şeyler gelecek. Arkadaşlar şimdi kamerayı açmayayım ya. Bu aralar kamera açmayayım. Ama neyse. <laughs> Komik videoları şimdi de bile güldüm yani komik videoları yazdığımda. Şuraya kedi yaz, kedi. Kedi. Ke e, kedi. <laughs> Konuşan kediler. Bölüm üç. Aç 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 aç. <laughs>
Fairy etkilerle soğuk suda bile zorlu lekeleri çıkarır. Tasarruf etmenize yardımcı olur.
Bu fırsat herkesi yola çıkaracak. B Y D Atto üç şimdi on iki ay yüzde sıfır faizli kredi ve elli bin T L takas indirimiyle iki bin yirmi üç fiyatına B Y D bayilerinde.
Arkadaşlar bu arada bir tane canlı yayın açmıştım bir ara. O canlı yayını peki çeki buraya koyuyorum. Sabitledim çeki buraya. Hababam sınıfı adlı birisi var.
Ay, ay, ay.
Bir de V var.
Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi?
W yani.
E, konuşan kediler üç başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Yok.
Anne hop. Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni yemek, geliyorum sana. Allah.
Şuradan da şöyle inelim. Hop! Allah, çantayı koyduğu yere bak herifin. Lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Lan ısırırım seni.
He, şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi!
Yakalayacağım. Dursana oğlum, müsaade. Hop. Evet. Ay, gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Benim bir canım gitti abi.
Anne mamamı getirsene.
İki canım vardı. Benim.
Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Ee, nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha, ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hayır Allah seni! Lan yine mi sen ruh hastası pislik?
Benim bütün haklarım bitti.
Ne kadar tembel bir kedi oldun sen, tembelleştin iyice son zamanlarda.
Bakalım haklarımız bitecek mi?
Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba?
Benim dünyada olmayan haklarım da bitti.
Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah!
Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme!
O nasıl bir vuruş la?
Ulan patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabi tabi kesilmiştir. Altı kere sekiz. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan. Terbiyesiz.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, çok kokan geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş. Oy anam. Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Uy ana bana bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam, sakin, sakin oğlum. E, biraz kaşınmam lazım tabii.
Arkadaşlar mikrofonu mu da götürdü.
Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kay, kay kenara tamam. Tamam lan azıcık yedim. Çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Ulan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam. Lan ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka!
Hayda!
Nereye gittin ya?
<laughs>
Kaka! Oo susamışım vallahi kakayı ararken.
Tuvaleti yaladı.
İyi geldi bu su.
Yok sansür.
Neyse yok galiba.
Yok koyamıyorum ya.
Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu. Timsah lan. Lan timsah bu. Ay imdat! Timsah var lan banyoda, timsah var imdat! Kurtarın beni, banyoda timsah var ama timsah var.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitirdik. Ben bu videoda çok güldüm. Ama bu video biraz değişik oldu gibi. Ama neyse, hadi ben kapatıyorum. Hadi bay bay. Kapanmıyor lan video.